Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber civcivlerimize un kurdu vereceğiz. Arkadaşlar, civcivlerimizin bir kısmını ayırdık. Bu arada şu kekliğe hasta diyenler olabilir ama yatıyor. Çünkü ben birkaç dakika şeyi çıkarmıştım. Lambayı. Hemen un kurtlarını verelim, attım. Şimdi savaş çıkacak. Aslında şu büyükler olsaydı savaş çıkardı ama yine çıktı. Nasıl yiyorlar? Küçükler büyüklere saldırıyor. Yavaş lan. Büyükleri başka bir kafese aldık. Kekliğe bakın arkadaşlar. Şu büyük bıldırcını dövüyor. Oğlum sen manyak mısın? Bir tane kekliğimiz öldü. Bak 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 arka. Oğlum yavaş lan kuş. Nasıl kavga ediyorlar? Lan yeter yedin yeter. O şunu yiyenlerin hepsi, un kurdunu yiyen hep bu. Hep. Bu erkek arkadaşlar. Cinsiyeti belli oldu. Ben şey yapacağım. Nasıl cinsiyet ayrımı yapılır onun videosunu çekeceğim birkaç gün sonra. Zaten kafeslerimizi aşağı indireceğiz. Ona ne? Yani bura çok sıcak, çatlarlar hayvanlar büyüdüklerinde. Bir tane kekliğimizin boynu kırılmıştı. Ya boynunu böyle sabit tutamıyordu. Yani çok sıkıntı, çok yani öleceği belliydi. Neyse arkadaşlar, çekilişimize katılmayı unutmayın. Çok az çekiliş katılanı var. Ha, bu arada hemen bir Ukrayna'mızı gösterelim. Kanatları çıktı. Şöyle zaten belli oluyor. Yavaşla. Şöyle tutalım. Elime un kurdunu koyduğum için takmıştım eldiveni. Hemen çok rahatsız etmeden bırakalım. Neyse arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler. Çekilişe de katılmayı unutmayın.